Herkese merhaba. Bugün sizlerle defter tutma sınıflarına ilişkin 3 ayrı özelge üzerinden açıklamalar yapacağız. Yıl sonu olması itibariyle malum yeni yılda bilanço usulünden işletme esasına geçiş ya da işletme esasından bilanço usulüne geçişle ilgili konular epeyce bir soruluyor. Biz de bununla ilgili 3 ayrı özelgeyi bu videolarda paylaşmak istedik. Şimdi birincisi, yeniden işe başlanması halinde hangi usule göre defter tutulacağı, yani işletmeden bilançoya, bilançodan işletme esasına geçişle ilgili. Bu 28 Nisan 2016 tarihli bir özelge. Mükellefin sorduğu soruyu önce okuyalım. Her zaman olduğu gibi. Diyor ki 2015 tarihinde bakkaliye işini terk etmiş bu mükellef ve 2015 tarihinde yine aynı yılın içerisinde tekrar telefon ve aksesuar satışı işine başlamış. Yani 2015'in içerisinde aynı yıl içerisinde bakkalken sonra bunu kapatıp yine aynı yıl içerisinde bu sefer telefon ve aksesuar satışı işinden dolayı tekrar vergi mükellefi olmak istemiş. Ve bakkaliye işinde daha evvel bilanço esasına göre defter tutuyormuş. Demek ki satışları, alışları veya diğer defter değiştirme ile ilgili kriterleri artık işletme hesabından bilanço esasına geçmiş. Dolayısıyla kapattığı ya da kapatmak istediği bakkaliye işinden dolayı bilanço esasına göre tabi tutuyormuş. Ve diyor ki telefon ve aksesuar satış işinden dolayı ikinci sınıf, yani işletme defterine tabi olarak defter tasdik ettirebilir mi? Yani önceki bilanço başka bir işle ilgiliydi. Fakat şimdi yeni bir iş açıyorum, orayı tamamen kapatıp dolayısıyla bilanço usulüne tabi değil de aynı yıl içerisinde işletme esasına tabi olabilir miyim? Bu aradaki yasal dayanakları yine geçiyorum. Sonuç bölümüne geldiğimizde vergi dairesi diyor ki yasal hükümlere göre yukarıda açıkladığı tabi olunan tüccar sınıfına göre tutulacak defterler vergi usulü kanunu uyarınca ilgili hesap dönemi için tasdik ettirilmekte ve dönem içinde işi bırakma, yani iş yerini kapatma ve yeniden açma isteğe bağlı olarak ve benzeri durumlarda defter tutma bakımından sınıf değiştirilmesi. Dolayısıyla aynı hesap döneminde, yani 2015 yılında olmuş bu olay, işletme hesabı esasından bilanço esasına veya bilanço esasından işletme esasına geçilmesi mümkün değildir. Evet, buradaki önemli nokta bu. Yani yıl içerisinde bilançoysanız işletme, işletmeyseniz bilançoya isteseniz de geçemiyorsunuz. Bir sonraki hesap dönemini beklemeniz lazım. Dolayısıyla isteğe bağlılık, yani isteğe bağlı olarak örneğin işletme hesabına tabiyken iş yerini açarken ben bilanço oluyorum diye başından demeniz lazım. Yoksa o yıl geçemiyorsunuz. Ancak bir sonraki yıl isterseniz geçebilirsiniz.
Dolayısıyla diyor ki vergi idaresi, bilanço esasına göre defter tuttuğunuz bakkaliye faaliyetinizi 2015 tarihinde terk ederek tekrar 2015 tarihinde telefon ve aksesuar ticaret faaliyetine başlamanız durumunda bilanço esasına göre defter tutmaya devam etmeniz icap ediyor. Buradaki durumda siz halihazırda 2015 senesi içerisinde bilanço esasına tabiydiniz, bu faaliyeti kapattınız, aynı yıl içerisinde faaliyet değişikliği yaptınız ama işletmeden başlayamıyorsunuz, bilançodan devam etmeniz gerekiyor. Evet, birincisi buydu. İkincisi, yeniden işe başlanılması halinde hangi usule göre defter tutulacağına ilişkin özelge 7 Temmuz 2023 tarihli. Bunu da okuyalım. Diyor ki, bilanço esasına göre defter tutulan işte döner, ciğer, kokoreç, köfte ve kebapçıların faaliyeti, bu NACE kodundan geliyor. Faaliyetinizi 31.12.2021 tarihinde, yani 2021'in sonunda sonlandırdığınızı, aynı faaliyet koduyla, yani aynı işi yapmak üzere bu sefer 2022 boş geçiyor. 2023'ün Ocak ayında, 24 Ocak 2023'te mükellefi tesis ettirip yeniden işe başladığınızı belirterek işletme hesabı esasına göre mi, bilanço hesabı esasına göre mi defter tutmanız gerektiği soruluyor diyor. Yani burada tekrar edersek buradaki faaliyet kodunu terk etmiş, bilanço esas tabi defter tutuyor. 2021 yılında kapatmış, 22'de faaliyet yok ve 23 yılının, yani 2 yıl geçtikten sonra takvim yılı olarak söyleyelim, gün olarak değil. Sonra tekrar aynı işle ilgili açılış yapmış. Dolayısıyla ben işletme defterine göre mi yoksa bilançoya göre mi defter tutmam gerekiyor diyor. Yine yasal dayanak kısmını geçiyorum ve burada tek tek açıklamaları görelim. Çünkü burada birkaç tane açıklama var farklı versiyonlara göre. Diyor ki mükelleflerce tabi olunan tüccar sınıfına göre tutulacak defterler vergi usulü kanunu uyarınca ilgili hesap dönemi için tutulmakta. Defter geçiş hadleri ve tasdik ettirilmekte ve dönem içinde işi bırakma, yeniden işe başlama ve isteğe bağlı olarak defter tutma bakımından tabi olunan tüccar sınıfının değiştirilmesi ve dolayısıyla aynı hesap döneminde işletme hesabı esasından bilanço esasına, bilançodan da işletme esasına geçilmesi mümkün değildir. Bu bir önceki özelgede de vardı. Dolayısıyla isteğe bağlı olarak da bu yapılamıyor. Ayrıca diyor, bilanço esasına göre defter tutma zorunluluğu bulunurken yasa olarak faaliyetin terk edilmesi akabinde bir süre içinde, burada da izleyen hesap dönemi içinde, yani bir sonraki hesap dönemi içinde, yani buradaki 2021'di sanırım. Evet, 2021 ise izleyen 2022 oluyor orada. Bir süre içinde izleyen hesap dönemi için aynı faaliyete tekrar başlanılması durumunda anılan kanunun 178. maddesinin bu VUK'un ikinci fıkrası kapsamında değerlendirilmediğinden bu durumda bilanço esasına göre defter tutmaya devam edilmesi gerekmektedir. Yani 2020'nin sonunda kapatıp 2022 izleyen hesap döneminde tekrar açarsanız aynı faaliyetle ilgili bilançoysanız yine bilançodan devam etmeniz lazım.
Ancak bilanço esasına göre defter tutma zorunluluğu bulunurken faaliyetin kapatılması, yani bilanço esasına tabi defter tutuyordunuz, iş yerini kapattınız. Akabinde izleyen hesap dönemi geçtikten sonra, yani kapanılan tarih 2021, izleyen hesap dönemi 2022, o da geçecek 2023 yılında, yani izleyen hesap dönemi geçtikten sonra aynı faaliyete tekrar başlanılması halinde bu durumda yine o kanunun, vergi usulü kanunun 178. maddesinin 2. fıkrası kapsamında değerlendirilmesi, buna göre de yıllık iş hacmi belirleninceye kadar ikinci sınıf tüccar olarak işletme esasına tabi olunması veya isteğe bağlı olarak yine bilançoya göre tutulması mümkündür. Yani burada da diyor ki 2021'de kapattınız, 2020'deki faaliyet göstermediniz, izleyen hesap dönemi izleyen yılda ve 2023'te tekrar faaliyete geçtiniz. İşletme hesabına göre defter isterseniz tutabilirsiniz artık arada bir yıl olduğu için, ama isterseniz yine bilançoya da tabi olabilirsiniz diyor. Ve diyor ki buna göre 31.12.2020 tarihinde bu anlattığımızı söylüyor. Tarihinde sonlandırdığınız bilanço esasına göre defter tutulan faaliyetinize söz konusu terk tarihini izleyen hesap dönemi 2020 hesap dönemi geçtikten sonra 24.1.2023 tarihinde başladığınız dikkate alındığında yıllık iş hacminiz belirleninceye kadar iki işletme defteri tutabilirsiniz diyor burada da. Burada özellikle bir duruma daha değinmiş. Diyor ki bilanço hesabı esasına göre defter tutma zorunluluğu bulunurken faaliyetin başkasına devredilmesi suretiyle sonlandırılması. Aynı faaliyette, aynı iş yerinde daha sonraki süreçte, ki burada yıl belirtmiyor. Bir yılda geçse, 2 yılda geçse, 3 yılda geçse. Ne diyor? Aynı faaliyeti aynı iş yerinde daha sonraki süreçte tekrar başlanılması halinin yeniden işe başlama olarak değerlendirilmeyeceği gerekmekte olup bu durumda bilanço esasına göre defter tutma mükellefiyetine devam edilmesi gerekir. Dolayısıyla bu da önemli. Bu kriteri atlamamak lazım. Ve son olarak da yine işletme hesabı esasına göre defter tutmaktayken bu faaliyetin terk edilmesi, bilançoya tabi yeniden aynı faaliyete başlaması halinde hangi esasa göre defter tutulacağı. Burada da şöyle söylüyor. Ana faaliyet koduyla 2022 Şubat tarihinde işe başlamışlar. İşte neymiş? Radyo, TV, posta yoluyla veya internet üzerinden yapılan perakende ticaret. Yani internetten ticaret yapıyormuş. Ve dolayısıyla buna göre defter tuttunuz. Faaliyetinizle ilgili olarak ticaret odasına kayıt yaptırmak istemiş. Cevaben odaya kayıt olmak için bilanço esasına göre defter tutan mükellef olmanız gerektiği belirtiliyor. Dolayısıyla ticaret odasına kaydolmak istiyorsanız şahıs firması olarak mutlaka bilanço esasına göre defter tutmanız lazım. Bu da başka yerlerde de bize sorulmuştu. 29 Şubat 2020 tarihi itibariyle işletme hesabına göre açıldığı için bu sefer kapatmış. Tekrar iş yerini bilançoya göre açmak istiyor. Bu mümkün mü diyor ticaret odasına kaydolmak için. Vergi dairesi bunun mümkün olmadığını söylüyor. Sebebi de bir önceki iki özelgeden bir tane ilkinde söylediğimiz gibi aynı dönem içerisinde işletme hesabına tabi defter tutarken kapanış açılış bile olsa tekrar bilançoya geçemiyorsunuz ya da bilançoya tabiyken zaten işletmeye de geçemiyorsunuz. Dolayısıyla Diyor ki kendi isteğiniz doğrultusunda 2020 yılı içinde sınıf değiştirerek bilanço esasına göre defter tutmanız mümkün bulunmamakta olup ancak yeni mükellefiyetinizi mütakiben izleyen hesap döneminden itibaren, yani 2020'den itibaren ki bu 2020'de açıp kapatmış, isteğe bağlı olarak birinci sınıfa geçmeniz mümkün değildir. Bu da şunu gerektiriyor. Eğer bir şekilde ticaret odasına kaydolmak istiyorsa şahıs firması mutlaka başından itibaren bilanço esasına tabi defter tutması gerekiyor. Yoksa yıl içerisinde işletme defteri açıp tekrar ondan bilançoya yıl içinde geçemiyor. Hatta mükellefiyeti kapatıp yeniden iş yeri açsa bile yine bilanço esasına tabi olamıyor. Bir sonraki yılı beklemesi gerekiyor. Evet, bugünkü içeriğimiz bu kadardı. Faydalı olması dileklerimizle.
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla güncel bilgi için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.